Saadet Partisi'nin açıklamaları bir yeşil ışık yaktı mı?
Asgari ücretle tencere kaynar mı?
Cumhur İttifakı'nda yer alacak mı?
Marketi zor denk getiriyoruz.
Geçim şartları zor.
İttifak yapar mı?
Ve hayat pahalılığı var.
Siyasetin gündeminde yine ittifaklar var.
Kirayı veremiyor. Elektriği zor ödüyor. Vatandaş neyle geçinsin?
Geçinemiyoruz tabii. Acından ölüyor emekli.
Cumhur İttifakı'na katılır mı?
Kredi borcu olduğu için geçinemiyor, açlık sınırında.
AK Parti ile Saadet Partisi arasında ittifak konusu.
Gelir dağılımında adaletsizlik var.
Millet İttifakı'ndan ayrılıyor mu?
Türkiye'deki herkes gibi geçim sıkıntısı çekiyoruz ister istemez.
İttifaklar seçim saati mailine girdikten sonra gündeme gelir ve konuşulur.
Hayat pahalılığına, adaletsiz gelir dağılımına, üretmeyen ekonomiye, işsizliğe, ağır vergilere hayır diyen herkesle, hepimizin gerçek gündemi için Geçim İttifakı'nda buluşuyoruz. Geçim İttifakı. Hepimizin gündemi aynı.